Aşk kokan anlar.
Sensiz olmaz.
Merhaba, ben Türkiye'nin ilk yapay zeka bahis yazarı Bahista. %74'e varan başarı oranımla milyonerdeyim.
Milyoner.
Şimdi gelelim hakeme.
Gelecek miyiz oraya? Ya boş ver Arda kardeşlere bıraktır hakemliği bitsin abi.
Gel. Tamam hadi gelmeyelim.
Böyle hakemler olmasın.
Ya ne, bir tek hakemin sonra konuşuruz, tamam.
Bir şey söyleyecektim ben. Ben şunu söyleyecektim. Sadece en baştan beri savunduğum tez şu abi. Okan Buruk'la Emre Belözoğlu bir dönem yan yana oynadılar diye Galatasaray'da, Inter'de ikisi aynı kişiymiş gibi davranması çok yanlış buluyorum. Çok çok fazla prototipleştirme.
Ne alakası var abi? Tabii. Tabii.
Teknik direktör olarak da kendini çok daha fazla geliştirdi.
Aynen öyle.
İnsan olarak da. Bence ben o senin söylediğin zaman hatırlıyor musun? Sezon içinde Ali Ece işte güçlünün yanında olsun nasıl solcusun demeye getiriyordun. Evet o bariz öyleydi oradaki çıkışın bana. Tabii tabii. Tabii canım o oydu yani o klasik sağcı numarası abi. Bize hep yapılır bu.
Sen güçlünün yanındasın oğlum sen. Sen hep güçlü tabii.
Tabii tabii hep güçlünün yanındayım ya valla.
Tabii tabii. Mesela ben hay bunu onlar numara.
Atletik Bilbao, Borussia Mönchengladbach. Zar zor kümede kaldık Allah'ım yarabbim ya.
Onların hepsi sinyal. Onların hepsi sinyal.
Bir hafta daha olsa, bir hafta daha olsa düşer.
Onların hepsi sinyal. Onların hepsi sinyal. Onları geçelim.
Liverpool.
Onların hepsi sinyal.
Liverpool.
Liverpool'u senin tutma sebebin de benimki farklı. Benim zamanımda, benim çocukluğumda aynı akranız biz.
Oğlum aynı çocukluk bizim.
Biz akranız.
Bir yaş var aramızda.
Bizim zamanımızda herkesi yeniyorlardı ondan.
Evet ben de o yüzden tutmaya başladım.
O yüzden tutuyordum yani. <laughs> Öyle yok. Yok Liverpool dok işçi, liman dokçuları bilmem ne.
<laughs> Yok canım nerede hiçbirini bilmiyorum.
İşte hiç öyle bir şey yok yani.
Ben de Atletik Bilbao'yu da bilmiyordum ki.
Evet, tamam. <laughs>
Üst üste şampiyon oluyorlar diye 83-80 tutmaya başladım.
Tamam.
Bir daha görüyorum. Neyse konuya gelirsek.
Mönchengladbach mesela senin tuttuğun zamanlar bayağı kuvvetli takımdı.
Sen de Köln'ü tutuyorsun. Neredeyse aynı takım.
Bayağı kuvvetli takımdı. Bayağı kuvvetli takımdı tabii.
Sen de Köln de kuvvetliydi.
Tabii. Tabii.
Abi çocuklar hep güçlüyü tutar.
Çocuk bu kadar basit abi.
Şimdikiler City'yi tutuyor.
Tabii.
Çok basit bir şey yani. Sonra ne olur bilmiyorum ama bak bizim.
Evet.
Neyse konuya gelelim. Şu var. Ben başka bir şeyi böyle ayırt etmeye çalışıyorum. İnsanları çok böyle prototipleştiriyorlar.
Doğru.
Mesela Arda ile Burak Yılmaz da aynı değil ki. Ya tamam Karam Tayfa da evet.
Arda Turan'dan mı bahsediyorsun?
Karam Tayfa da aynı değil ki abi.
Tabii Karam. Tabii canım. Tabii ki ya. Hani, tabii elbette öyle.
Aynı değil yani. Emre Belözoğlu ile Okan Buruk da değil. Teknik direktör olarak da aynı değil yani.
Bu arada Arda derken demişken bir hakkını teslim edeyim. Yani Seçil Erzan meselelerine rağmen ben iyi bir imaj çizdiğini düşünüyorum. Son bir senedir falan kendi imajını toparladı. Arda Turan kendisiyle futbol konuşmuş birisiyim ben. Ve gerçekten çok iyi biliyor futbolu.
Tabii ki anlıyor canım. Ben de çok konuştum.
Ve de çok seviyor.
Tabii çok seviyor.
Ve çok akademik olarak da ilgileniyor yani.
Ayrımına varabiliyor abi bilimsel açıdan.
Entelektüel olarak da ilgileniyor.
Evet.
İyi bir teknik direktör olacağını düşünüyorum. Umarız Süper Lig'de de başarılı olur. İmajını yönetmeye devam eder. Düzgün bir şekilde. Affedilmez bir hata yaptı. O her insanın hata yapabilir ama bir özür dilemesi gerekiyordu. Benim tek beklentim oydu Bilal abiden.
Ya Fatih Hoca'nın da neler var canım futbolculuğu döneminde.
Bilal abiden bir özür dilemesi gerekiyordu. Onu dilemediği için benim açımdan orada bir eksisi sürüyor.
Diler, diler. Diler abisi. Diler.
Ama onun dışında çok iyi bir imaj yönettiğini ve yeniden sempati kazandığını görüyorum ve bundan da mutlu oluyorum. Onu da söyleyeyim. Kendisine lütfen bunu iletin. Burak mesela daha erken atladı şeye, denize.
Burak da yani denize atladı erkenden yani şeye.
Denize mi atladı?
Burak Yılmaz Kayseri'de filan.
Valla teknik direktörlük performansı o maç sonu açıklamalarına göre göreceli olarak bayağı iyi. Ama maç sonu için geçen haftaki ben yabancı VAR hakemi istemiyorum. Hata yapacaksa Türk evladı yapsın. Ben de açtım ağzımı.
Türk evladı yönetti maçı işte. Türk evladı yönetti.
Ha, <laughs> tamam işte.
Türk'ün gururu yönetti maçı.
Ne oldu?
Sahaya giriyordu başkanın.
Oraya gelecektim işte. Ha ne oldu?
Ya.
O böyle Kayseri Başkanı böyle Ali Bey daha önce Halil Umut Meler'e çiçek vermedim abi.
Ya.
Hani ne oldu? Burak Yılmaz. Bırak bunları Allah aşkına ya.
Ali Hoca bile çıldırdı bak.
Öleceksem Türk restoranında öleyim.
Ali Hoca
Kötü yemek versinler öleyim. Böyle şey olur mu abi? Kimse ölmesin. Kimse de kötü hakemlik yapmasın. Yanlış karar vermesin.
bile çıldırdı. Ali Hoca derler Ali Başkan'a. Çünkü yani eski imam, eski bir imamdır.
Oğlum adam böyle zaten şey imam değil mi ya? Yanlış mı biliyorum? Oğlum bir kere imam olan her zaman imamdır.
Emekli.
Once an imam, always an imam ya.
Dolayısıyla Ali Bey bile yani huşu içinde olması gereken bir adam bile çıldırttı bizim hakemlerimiz.
Abi adam çiçek verdi daha önce hakemine yani ya. Ne oldu abi? Hani yabancı var bilmem ne.
Bizim hakemlerimiz çıldırttı.
Gereksiz abuk subuk açıklamalar tıpkı Bailey'deki gibi.
Ve sadece ve dedi ki benim Türk hakemlerimiz yönetti dedikten sonra Ali Çamdalı diyor ki bu Serkan Tokat'la
Evet abi ya bu kadar oğlum. Biraz artık akıllan be kardeşim ya.
Tokat'la öbür avar hakemi kimdi o maçta?
Akıllan ya.
Serkan Tokat'la birini söyledi. Bunlar dedi boş bıraksınlar dedi. Ya şimdi baba sana gelince ya işte öyle milletin canı yanınca milleti suçluyorsunuz.
Şimdi gelebiliriz hakemlere. Ben o yüzden hemen geçmek istemedim.
Bunlar
Ara sıcak bunları yedireyim istedim.
böyle. Bunlar böyle operasyoncu.
Ya böyle adamlar bunlar ya.
Bu yeni Halil Umut Meler, yeni Cüneyt Çakır'dır arkadaşlar. Cüneyt Çakır da Türkiye'de yıllarca operasyonlarda kullanıldı.
Kibar.
Sonra Avrupa'ya gönderilip hamama sokulup temizlendi.
Ey yavrum diyorsun.
Tamam mı? Vay işte bizi Avrupa'da temsil ediyor. Vay efendim Avrupalı hakeme böyle mi diyorsunuz? Sonra Türkiye'de hadi Cüneyt. Ya ne yapalım? Cüneyt'i verdik. Daha ne yapalım kardeşim? Cüneyt'i verdik. Yıllarca, yıllarca, yıllarca böyle uyuttular.
Elimizdekinin en iyisi bu falan.
Tamam mı? Operasyonlarını böyle gizlediler yıllarca. Halil Umut Meler de yeni Cüneyt olmuştur. O Antep Hatay maçı nedir abi? Bak Antep Hatay maçı korkunç bir maçtır yani.
Evet, çocuklar izlettirdi.
Korkunç. Korkunç bir maçtır. Yani Hatay'ın durum arkadaşlar, Antep Hatay maçı skor 1-1.
Abi bizim ikinci amatörde böyle şeyler olmuyor ya.
Küme düşme maçı. Maçı yöneten Halil Umut Meler ve VAR hakemi yabancı değil. En kritik, haftanın en kritik maçı. Skor 1-1 iken dakika 75 civarında %100 penaltısını verilmiyor. Vermediler şeyin. Hatay'ın. 85'te de Halil bir penaltı uydurdu Antep'e. VAR da karışmadı. İşte ama Allah büyük. Draguş topu out attı. Şimdi orada Hatay'a ekle 2 puan. Hatay 41 puanda. Düş Antep'ten 2 puan, 39 puanda.
Ondan sonra bana diyorlar ki Türk hakemlerine güvenelim. Şimdi sen Beşiktaş maçında son dakikadaki penaltı. Son dakikadaki penaltı doğru. Kamil Ahmet zamanlamasız bir vuruş hareket. Peki Cenk'in pozisyonunu niye görmedik biz? Ekle 2 puan şeye.
Hatayspor.
Hatay'a 41. Konya'ya beraberlik yetmiyor 1. Ankara Gücü'ne galibiyet dahi yetmeyebilir.
Şampiyonluk yarışını etkiliyor. Küme düşme yarışını.
Ankara Gücü'ne galibiyet dahi yetmeyebiliyor. 2.
Yine ortalığı biz karıştırdık. Yani o 2-2.
Şimdi peki kardeşim o zaman bu Hatay'ın da sizin alıp veremediğiniz nedir yani? Antep maçı öyle. Beşiktaş maçı öyle. Şimdi son hafta Rize maçı var. Hatay Rize'yi yendi diyelim. 41 yapacak değil mi? Ankara Gücü 40 puanda. Trabzon'la oynayacak. Deplasmanda. Bir puan yetmiyor Ankara Gücü'ne. İkili averajda Hatay önde. Hatay yendi Rize'yi. Ankara Gücü Trabzon, Trabzon Ankara Gücü berabere bitti. Ne olacak abi? 41-41 ikili averajdan Ankara Gücü düşecek. Ama bu zamana kadar görülen bütün maçlarda Hatay açtı. Antep Hatay maçı, Beşiktaş Hatay maçındaki Cenk'in pozisyonu derken o zaman sen diyorsun ki Hatay sen git. Bunu bizim gözümüzüne baka baka yapıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki Türk hakemlerine güvenin. Benim hakemim işini bilir. Olur mu lan o şey?
Ya bir hakemin böyle Türk olması onun böyle niteliği değildir.
Kayseri Konya maçı,
Bir böyle hakemin belirleyici niteliği güvenilir olup olmamasıdır. Türk olmuş, Alman olmuş fark etmez.
Kayseri Konya maçındaki Kayseri Konya maçında Kayseri'nin kırmızı kartını VAR hakemi verdi.
Güvenilmezse hakem değildir.
Yabancı VAR verdi. Ali Çamdalı da aşağı indi. Ondan sonra Halil neler yaptı abi?
Ali Çamdalı değil. Ali Çamdalı eski Mönchengladbach oyuncusu, Konyaspor futbolcusu.
Ali
O böyle Konyaspor.
Başkan sahaya indi sonra.
Kayseri'deki böyle İmam Ali Bey.
Anladım. Ali Başkan sahaya indi.
Evet.
Ve sonra ama ondan sonra sürekli eyyam, sürekli eyyam, penaltı. Mesela penaltı da tartışılır ha. Kayseri lehine verdiği penaltı.
Boş ver ya.
Dolayısıyla artık bu yabancı hakemin sahanın içine gelmesi şarttır.
Bunlarla bir şey olmaz.
Bak bu VAR uygulamasını en azından yeni gelen federasyon muhakkak bir yıl daha uygulasın. Bak muhakkak.
Ha Mehmet Büyükekşi seni böyle yani unutmuş değiliz ha.
Muhakkak.
Hiç şu ana kadar adın geçmedi diye koltuğumda rahatım değilsin. Evet.
Muhakkak bir yıl daha uygulasın. Hakemler konusunda ne anlatsak boş. Kesinlikle operasyoncular var.
Yıllarca anlattık.
Bahisçiler var. Bahisçiler var. Bir tek biz anlatmıyoruz lan Murat. Murat Sancak şeyin içinde ya. Adam ortamın içinde her hafta bir flu yazıyor adam.
Doğru söylüyor abi.
Ya bu artık birisi müdahale etsin, yaz bize de yazık ya.
Yok canım nerede? Meseleleri mesele olarak görmezseniz mesele olmaktan çıkarlar.
Arda Efendi, ya Arda kardeşler şimdi Torreira'ya son dakikada sen niye kırmızı kart vermiyorsun? Niye vermiyor biliyor musun?
Niye?
Konya maçı var ya.
Ha.
Bak ondan aklında o var çünkü.
Bence sırf ondan değil.
Ondan.
Derbidir, son dakika ve olay çıkmasın.
Ondan.
Aman ağzımızın tadı kaçmasın be Ali Rıza Bey.
Barış Alper'e kırmızı kart ver. Aman diyor Barış Alper'le bu şeyi kırmızı kartlık yapmayayım Torreira'yı. Ne olur ne olmaz diyor.
Bak abicim bu bir karakterdir. Ben sana anlatayım.
Ya Arda kardeşler sen de azıcık ya azıcık birazcık biraz olsun böyle bir onur şey varsa hani hakemlik onuru, insanlık onuru gerçekten ya bu operasyonlara falan olma bak bir daha olma. Olma bir daha. Ya bu ilk ve son olsun.
Bak babacığım. Kısaca şöyle yapalım.
Yazık bak sporcu bir aileden geliyorsun. İlk ve son olsun yani.
Ya hiç olmasın abi. Hakemliğe karşı hiçbir yeteneği yok. İlk gün söyledim. İşte Erce iyi kaleci bulursunuz, kötü kaleci fark etmez. Mesleği kaleciliktir. Tamam mı? Ya mesela plonjon yapmayı bilir. Yan topa çıkmayı bilir. Babası da futbol insanıdır. Onlar yetenekli.
Evet tabii.
Senin hakemliğe hiçbir yeteneğin yok. Ve 4-5 sene önce ilk çıktığı zaman söylemiş. Şimdi ben sana bu karakteri anlatacağım böyle toplumsal açıdan nasıl her yerde başımıza bela oluyor. Babacığım şimdi bunlar şöyledir. Aman aman ağzımızın tadı kaçmasın Ali Rıza Bey. Şimdi bu mesela işte okula gider, ilkokula başlar. Aman oğlum sen olaylara karışma. Ya gelir mesela
Evet.
öğretmen insanlık dışı şekilde vurur çocuğa falan. Orada bazıları yapma hocam falan araya o girmez. Veya öğretmen şiddete uğrar. Öğrenciler yapma sen nasıl vurursun hani. Aman evladım sen karışma. Tabii bu iş böyledir. Ondan sonra kendisine sıra gelir. Ya işte biz hayır abi bu iş öyle değil işte ya. Futbolda hayatta yaşananların ya bizim insan malzemesi bu. O yüzden yabancı VAR hakemine ihtiyaç var.
Evet.
Ya bak hakemin iyisi dediğim gibi Türk, Alman, İtalyan değil.
Şimdi şöyle bir şey var. Yani yabancı otorite seni disiplin altına alıyor. Bugün bir de şöyle bir şey.
IMF gibi bir şey ya. Bak aynı bir IMF gibi yani.
Çok %100 doğru örnek.
Evet IMF gibi bir şey yani.
Bir de mesela gidiyorsun Avrupa'ya.
Ben de karşıyım.
Bak şimdi gidiyor.
Mecbur kalıyorlar yani.
Birçok insan şimdi özellikle Yunanistan'a araba kiralayıp gitmek moda değil mi? Yani böyle bir moda var yani. Ya da arabayla işte Aleksandropoli. Aleksandropoli dedikleri de Dede Ağaç da işte. Neyse yani Aleksandropoli diyelim.
İskenderiye.
Aleksandrapoli'ye gidelim. Yok Kavala'ya gidelim. Gidiyorsun abi. Yanlış park ettiğin zaman cezayı...
Tabii.
Tamam. Şimdi ben yurt dışında araba çok kullandım. Birçok ülkede. Ceza da yedik. Ya parkometre nasıl çalışıyor diye var ya. Böyle şey ararsın. Böyle 10 dakika ararsın.
Tabii tabii tedirginlik. Tabii tabii.
Çünkü bir geçirirler abi.
Bu arada pardon.
Tamam mı? Sonra Marco Paşa'yı anlat. Burada dersin ki baba bilmiyordum. Oydu, buydu, şuydu. Hız sınırını geçtiğin anda, bak hız sınırını geçtiğin anda bir yapıştırırlar 250 euroyu.
Tabii.
Bir kere yapıştırdılar, biz dersimizi aldık. Dedik ki tamam kardeşim bundan sonra biz parkometre ise parkometre. Hız sınırı 90 mı? 89'u geçersem adam değilim. Bak öyle. Öyle geçersin.
Tabii.
Çünkü o otorite
Tabii canım.
sana diyor ki bak ben yaparım kardeş. Tamam abi diyorsun. Tünellerden geçerken otomobille hepiniz 70'e 77'ye kadar çıkıyorsunuz. 80 yapan yok. Niye? Robot gönderiyor cezayı. EDS hemen sana evine gönderiyor.
Senin hallederiz baba, baba idare et falan yok.
2 dakikaya alacağım abi.
EDS gönderiyor.
2 dakika dursun alacağım falan.
Şimdi bu maçı İtalyan bir hakem yönetse o sahaya bir şey atılır mıydı yani?
İmkansız.
Galatasaraylılar da atmazdı.
Tabii canım. Beşiktaşlılar, bizimkiler de Galatasaray maçında attılar. Aynı şeyi söyledim böyle.
Atmazlar.
Alman hakem olsaydı kimse atmazdı.
Trabzon'da Fransız hakem olsa.
Nerede? Bitti. IMF işte, IMF diyorum sana.
Aman abi bu kadar basit. O yüzden abi, o yüzden bu yabancı otoriteye yabancı otoriteye yabancı
IMF, Dünya Bankası IMF. Kendini yönetemezsen bunlar gelip yönetiyor maalesef. Ben karşıyım Çağrı, bana öyle bakma. Türkiye Türklerindir, kendi kendimizi yönetelim. Tabii ki yani özgürlük, bağımsızlık, ben oradayım yani. Ben sebep olmadım ki IMF'e.
yok yabancı otorite yabancı.
Ben mi sebep oldum? Benim dediğim öyle ekonomik programları desteklesen böyle mi olurdu ya?
Bunu böyle bak müstemleke kafasıyla bakmamak lazım.
Öyle bakmıyorum zaten.
Bizim
Yapamıyorsun, gelip yapıyor elin adamı.
bazen bilmediğin şeyi yabancı ülkeden alacaksın. Bu kadar basit.
Teknoloji mesela.
Bu kadar basit.
Serdar Ali Çelikler'le maç izle. Sesli yorumlar sadece SPORTZ'ta. Hemen indir.